Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta yeni gelecek olan nükleer silonun tamamını detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Şu an bir test sunucusundayım arkadaşlar. Şöyle minikopterimize bineceğim. Ses umarım sıfırladım ama fazla gelmiyordur size. Detaylı bir şekilde beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle minikopterimizden kalkalım. Silomuza doğru ilerleyelim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde maalesef silo hemen fırlatma sahasının yanında. Görünüş olarak gayet güzel. Ben videoya giriş yapmadan önce bir iki kere girdim baktım. Gayet güzel ve tatlı duruyor. Sanki hapis haritasındaymış gibi bir izlenim verdi bana. Tabi hapis haritasında oynayan arkadaşlar daha iyi bilirler. Daha fazla konuyu uzatmadan yerimize ilerleyelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi zaten uzun bir direk ile başlıyoruz. Şöyle birazcık askeri tarzında bir yapısı var dışarıdan gözüktüğü gibi. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şöyle küçük bir karargahmış gibi bir görüntüsü var. Şöyle gösteriyorum, sizler de detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Böyle arkadaşlar, şimdi minikopterimizi şöyle indirelim. Detaylı bir şekilde her tarafı göstereceğim. Şöyle indirdim. Silahımı da elime alayım. Bot, şu anlık bot göremedim. Yani dışarıda herhangi bir bot yok maalesef. Bunları zaten açamıyoruz. Buranın içine giremiyoruz. Girebiliyor muyuz? İçerisi gözüküyor şeffaf ama giriş yeri evet buradan. Buradan girdiğiniz zaman büyük bir ihtimal buralarda sandıklar olur. Buralar tek taraflı kapı galiba. Her kapının girişi ayrı mı? Ona da bakmak istiyorum. Burada içerisi gözüküyor ancak içeri giriş yapamıyorum. Hani bu da güzel bir detay olmuş. Sadece şöyle bir karartma sistemi yok. Devam ediyorum hızlı bir şekilde. Şöyle küçük hangarlarımız var. Tabi hangarlarımız şu an kapalı. Giriş yeri var mı? Onları da kontrol edeceğim. Şöyle arka taraftan şöyle bunları da kontrol edelim. Şu an hangarlarımız kapalı. Herhangi bir giriş noktası yok. Şöyle gelelim. Buradaki yerimizi de kontrol edelim. Şu olduğunuz gibi arkadaşlar 1, 2, 3 adet normal gözetçi kulemiz var. Kapağın açılması için buraya geliyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Kapağımız bu şekilde açılıyor. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan şöyle aşağı doğru inelim. Şöyle yavaş yavaş. Tabii ki yanımıza bir adet şunu bir kapatalım. Fener de alalım. İşimizi garantiye alalım. Şöyle. Fenerimizi açalım. Şu şekilde iniyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kademe kademe aşağı iniyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu katta bir loot alanı mevcut. Şöyle içeri girdiğimizde her tarafta şöyle kapılar. Tabi buralarda botlar olacağı da söyleniyor arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Bilginiz olsun. Böyle buradan itibaren zaten evet benden önce gelen arkadaşlar botları da zaten öldürmüşler. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet de güzel saklanma alanları var bu arada. Yani burada bayağı bir fight döneceğini düşünüyorum.
Bu şekilde indiğiniz zaman sağ tarafta gene küçük bir chest odamız var. Burası büyük bir ihtimal gene küçük sandıkların olacağı bir yer olabilir. Şurada arkadaşlar chestler olabilir. Bu şekilde girdik. Görmüş olduğunuz gibi şöyle burada bir odamız var mevcut. Buradan çıktığımız zaman tekrar asansörü çağır diyoruz. Büyük bir ihtimal asansörümüz gelecek birazdan. Evet, asansörümüz geldi. Şu an sunucu kaynaklıdır ya da şu an test aşamasında. Hayır, aşağı aşağı. Aşağı ineceğiz. İnşallah aşağı ineriz. Şu an hangi kata indiğimizi bilmiyorum ama evet, aşağı kata geldik. Doğru geldik. Buradan görmüş olduğunuz gibi küçük bir odaya daha geldik. Level 4 diyor. Burada botların daha çok yaygın olduğunu görebiliriz. Şöyle arkadaşlar, ya da buralarla hiç uğraşmayıp direkt buradan şöyle küçük bir parkur yaparak aşağıda inebilirsiniz. Botlar mevcut. Her şeyin karşısında bir yer var. Şöyle buradan asansörümüzü çağıralım. Şöyle çağırdıktan sonra tabii burada chestlerimiz falan şu an mevcut değil. Büyük bir ihtimal giren arkadaşlar bizden önce almışlar. Asansörümüz daha geldi. Buradan zemin kata in diyorum. Bir alt kata daha iniyorum. İsterseniz bu şekilde bütün odaları tek tek dolaşarak lootlayabilirsiniz. İsterseniz direkt hiç parkur yapmadan, yani şöyle göstereyim. Pardon, yanlış yere geldim. Şuradan, evet, tam doğru yer burası. <clears throat> Buradan direkt yukarıdan atlarsanız sağ sol sağ sol diye diye direkt hiç diğer odalarla uğraşmazsınız. Burada şu an görmüş olduğunuz gibi burada bir küçük odamız daha var. Buraları da detaylı bir şekilde göstereyim. En son asansörle buraya indik. Görmüş olduğunuz gibi asansörle geldik. Son 5. leveldeyiz. Burada büyük bir yer var. Şu an ilerliyoruz. Tabi burada sandıklarımız falan olacaktır arkadaşlar. Şu an böyle boş olduğuna bakmayın. Test için giren arkadaşlar bizden önce geldiği için onlar sürekli bu şekilde bizden önce lootlamışlar. Keşke onlara da gösterebilseydim. Görmüş olduğunuz gibi buralar boş. Buradan hemen devam edelim. Bence gayet güzel olmuş. Yeni bir loot alanı oyuna değişiklik katacağını düşünüyorum. Şöyle tekrardan hem odaları gösteriyoruz hem de yavaş yavaş yukarı ilerliyoruz. Şu an level 3'e doğru çıktık. Tabi buralarda botlar ve lootlar mevcut olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bir nevi şey tarzı yapmaya çalışmışlar. Yani loot açısından demek istediğim. Neydi o? Adını unuttum. Burada yok da. Askeri üs, pardon. Evet. Askeri üs tarzı bir çalışma var burada da. Yani dizayn açısından. Level 2. Şu an burada tabi botlar hepsini öldürmüşler. Burada loot odaları mevcut. Şöyle göstereyim. Level 2'ye geldik. Bu şekilde buradaki odalara girebilirsiniz. Biraz fırlatma, birazcık askeri üs tarzında bir karışım tarzı bir şey olmuş. Buraya geldik. Burada lavabomuz mevcut. Buradan zaten bir üst kata daha çıkışımız yok maalesef. Buradan tekrar asansörü çağıracağız. Büyük bir ihtimal şöyle asansörümüzü çağıralım. Şöyle alanımız bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi asansörümüz gelsin. Bir üst kata daha çıkalım buradan.
Biraz karışık. Karışık olmasından ziyade şöyle arkadaşlar, birden fazla yerden üst kata çıkış mevcut. Yani tek bir noktadan yukarı çıkmıyorsunuz. Evet, burada başka bir alana geldik. Şöyle göstereyim. Evet, burası başka bir yer. Burası başka bir odanın yeri diyelim. Şöyle bir en üst kata çıktığımızda şimdi daha detaylı sizlere göstereceğim. Bir kat daha çıktığım zaman büyük bir ihtimal Flo'nun olduğu yere geldim. Evet, bu arkadaşımız bizden önce gelip buraları lootlamış sağ olsun. Evet, kapıyı tıklat. Şuradan arama yap. Buradan açıyorduk büyük bir ihtimal bu kapıyı. Şöyle bas dediğimiz zaman evet. Buradan da çıkış yapıyoruz. Yani burası bir nevi askeri tünel tarzında düşünürsek şu an hayır. Öleceğim. Askeri tünel tarzında düşünürsek arkadaşlar, eğer kalkarsam kalkmasam da buradan devam edeceğiz. Askeri tünel tarzında düşünürsek biraz farklı bir nokta. Çıkış yerleri birden fazla çıkış noktası olduğu için içeri girecek arkadaşların tedirgin olmasını gerektirecek bir sebep yok. Onu şimdiden sizlere söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an bir adet çıkış noktamız var. Birazcık daha etrafında dolaşacağım. Yani birden fazla çıkış noktası olduğunu ben test etmiştim ama herhalde dışarıdan bakıldığı gibi değilmiş. Buralar kullanılmıyor. Görmüş olduğunuz gibi bir adet çıkış noktamız var. Onun dışında tekrardan etrafını detaylı bir şekilde dönelim. Yani tek bir çıkış noktası olması iyi mi oldu kötü mü oldu gerçekten bilmiyorum. Çünkü şöyle ister istemez kapıda bekleyenler olacaktır. Ama ben zannetmiyorum ki bir çıkış noktası koysunlar. Şöyle giriş noktasından çıkabileceklerini zannediyorum. Hemen onu test etmek için geri geldim. <laughs> Şöyle göstereyim. Hemen şuradan şöyle açalım. Yani kapağın açılması falan gayet güzel olmuş yani hoşuma gitti. Buradan çıkabilirler mi geri? Yok. Yok arkadaşlar. İmkanı yok gibi denilecek az. Yani buradan en fazla item aktarabilirler. Tek başına çıkması çok zor. Ya da bir arkadaşı minikopterle içeri kadar gidecek. Yani şu hizadan onu alıp gidecek. Yoksa tek bir çıkış noktası mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Yeni yerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Nasıl olur? Nasıl kullanılır? Artık geldiği zaman detaylı bir şekilde göreceğiz. Fırlatmanın yanında olması da ayrı bir güzel olmuş. Tabii bu haritadan haritaya değişir diye düşünüyorum ama bu haritadaki gördüğünüz gibi fırlatmanın yanında olması gayet güzel olmuş. Umarım daha da detaylandırırlar. Bir çıkış noktası olması biraz benim hoşuma gitmedi. Sebebi şu, yani adam burada içeride belki saatlerini verecek. Yani saatlerinden kastım yarım saat, belki 40 dakika kadar takılacak. Çünkü içerisi çok büyük. Her odaya girip çıkması, işte botları öldürmesi, lootları toplaması tarzında uzun süreceği için buraya adam <laughs> bekleyecek ya da artık şansına diyelim. Ben de buranın iyi veya kötü olup olmadığını sizler sayesinde öğreneceğiz.
Unutmayın.
Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.